Bültenimize maalesef Irak'ın kuzeyinden gelen acı bir haberle başlayacağız. P K K'lı teröristler Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde üst bölgemize sızma girişiminde bulundu. Çıkan çatışmada Tabip Teğmen Hulusi Elçi şehit oldu. Dört askerimiz de yaralandı. Altı P K K'lı terörist de etkisiz hale getirildi.
Üs bölgesine sızma girişiminde bulunan altı P K K'lı terörist öldürüldü. Tabip Teğmen Hulusi Elçi şehit oldu. Irak'ın kuzeyinde devam eden Pençe-Kilit operasyon bölgesinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üs bölgesine hedef aldı P K K'lı teröristler. Ağır silahlarla ateş açıp sızmaya çalıştılar. Komandoların anında karşılık vermesiyle sıcak temas sağlandı. Çatışmada altı P K K'lı terörist etkisiz hale getirilirken maalesef Tabip Teğmen Hulusi Elçi yaralandı. Müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit oldu. Yaralanan dört asker hastanede tedavi altına alınırken bölgedeki operasyonlar sürüyor.